Selam, tek boynuzlu bir at gördüm ama sandığım gibi değildi. Hikayem aslında biraz ürkütücü. Ama bu hikayeyi birisine anlatsanız size inanmayabilirler. Her şey 15 yaşıma bastığımda başladı. Aldığım hediyelerin yanı sıra bana uzun zamandır istediğim o küçük peluş tek boynuzlu atı da hediye ettiler. Tam bir ay önce annemle alışveriş yaparken onu mağazada görmüştüm ve hemen anneme onu almak istediğimi söyledim. Ama o bana olmaz dedi. Ama anne, hadi gidiyoruz. Diyalogumuz böyle bitti. Bu yüzden alamadan oradan ayrıldık. Ama anneleri bilirsin, çocuklarını mutlu etmek için yapmayacakları şey yoktur. Benim annem de öyleydi. Gece yatmaya gittiğimde uzun zamandır istediğim oyuncak yatağımda duruyordu. Mutluluktan rüyamda bile onu gördüm. Sürekli olarak bir şeyi veya birini düşündüğünüzde bu olur. Harika bir rüyaydı. Rüyamda gökyüzünü, yıldızları ve onların arasında uçabildiğimi görüyordum. Sonra o geldi. Uyumadan önce oyuncağıma Dinkle adını vermiştim. Daha uzaklara uçmak istedim. Ama o beni kendi dünyasına bakmaya davet etti. Uyumaya, denilenleri yapmaya, zorlanmadığım ve ne istersem onu yiyebileceğim bir dünyaya. Çok eğlenceliydi. Her türlü müziği dinledik. Suyun altına nefessiz kalmadan yüzdük ve bitmeyen bisküviler yedik. Dinkle da benim gibi tatları sevdiğini ve ona bir şeyin yapılmaması gerektiğini söylenmesinden hoşlanmadığını söyledi. Sanki en iyi arkadaşlarmış gibiydik ve ikimiz de tanıştığımız için mutluyduk. Sonra aniden beni sonsuza kadar onunla kalmaya davet etti. Güldüm ve bunun ne anlama geldiğini sordum. Bu güzel dünyada onunla bu rüyada kalabileceğimi ve artık hiçbir şey için endişelenmeme gerek olmayacağını söyledi. Güldüm ve bunu yapamayacağımı, çünkü istesem de istemesem de eninde sonunda uyanacağımı söyledim. Ama Dinkle sadece burada kalmayı istememin yeteceğini. Pekala, senin teklifini düşüneceğim güzel tek boynuzlu. Ama şimdi gitmem gerekiyor dedim. Esnemeye başladım. Rüyada uykuya daldım ve bir anda gerçek hayata döndüm. Uyandım, tek boynuzlu atım elimde değildi. Sanki bana gücenmiş gibi benden bir metre ötede duruyordu. Ama büyük ihtimalle uyurken ona tekme atmıştım ve yataktan düşmüştü. Bütün gün bu rüyanın etkisinde kaldım. O gün okulda öğretmen veli görüşmeleri vardı. Bu yüzden aile arasında biraz gerginlik yaşadık. Aile yemeği sessizlik içinde gerçekleşti. Yemekten kalkıp gidip yatmaya karar verdim. Orada beni güzel ve tek boynuzlum bekliyordu. Yatağa atladım. Tek boynuzluma sarılmak istedim ama o yatakta değildi. Aramaya başladım ama odamda bulamadım. Sonra diğer odalara gittim ve onu salonda buldum. Yemek yediğimiz yerde. Çok tuhaf, onu buraya kim getirdi? Ama neyse, yatağa uzandım, atıma sarıldım ve rüyamda tekrar onunla buluştum. Çok tatlıydı. Anne ve babamla aramın nasıl olduğunu sormaya başladı. Bunu nereden biliyorsun diye sordum. Ama bir cevap beklemeden bunun sadece benim hayalim olduğunu, önce Neverland'a, sonra Hawaii'ye uçabilecekken hayalimi böyle boş sorularla harcamamayı tercih ettim. Ama sormaya devam etti. İyi misin? Biraz bunalmış gözüküyorsun. Evet doğru. Kimsenin beni anlamadığını düşünüyorum. O zaman benimle kal. Sana yeni bir yaşam verebilirim. Burada kalmak istediğini söylemen yeterli.
Bana dokun ve tüm bu dileklerin gerçek olsun. Söyledikleri çikolatalı kek kadar cazip geliyordu. Gerçek ve gri hayatımı renkli ve eğlenceli bir yaşamla değiştirmek için büyük bir arzum vardı. Ona yaklaştım, elimi kaldırdım ve ona dokunmak üzereydim ki bir anda fikrimi değiştirdim. Ona bunun iyi bir fikir olup olmadığından emin olmak için zamana ihtiyacım olduğunu söyledim. O anda Dinkle o her zamanki gülümsemesini mutsuz bir şekilde değiştirdi ve artık karar vermem gerektiğini söyledi. Böylesine havalı ve arkadaş canlısı bir kıza hediye edildiği için çok mutlu olduğunu ama bunun bu şekilde daha fazla süremeyeceğini söyledi ve bana biraz daha zaman verdi. Uyandığımda yine yanımda değildi. Yatağın yanında yatıyordu. Hayır, onu yine ben atmış olamazdım. Neyse, hazırlanma, kahvaltı yapma ve yine karışık bir günde okula gitme zamanı gelmişti. Ders üstüne ders işledim. Teneffüste koridorda durup onun söylediklerini düşünürken sınıfımızdan bir çocuk yanıma geldi. Gözleri şişti ve torba torba olmuştu. Beti benzi atmıştı ve kocaman bir gülümsemeyle bana gelerek sordu. Tek boynuzlu atın teklifini hala kabul etmeyecek misin? Ne diye sordum. Onunla kalmanı teklif etmişti. Kararını verdin mi? Sonradan anladım. Bu neydi şimdi? Bu çocuk tüm bunları nereden biliyordu? Bacaklarım titriyordu ve içgüdülerim hemen buradan gitmemi söylüyordu. Panik içinde eve koştum ve eve gider gitmez bu atı buldum. Pencereden dışarı attım ve bir süre beni evden uzaklaştırmaları için ailemi aramaya başladım. Tepkilerine şaşırmadım ve öyle bir sinir krizi geçirdim ki benim daha iyi hissedeceğimden emin oldukları şehrin dışındaki büyük annem ve büyük babamın çiftliğine göndermekten başka çareleri yoktu. Temiz hava, hayvanlar ve çiftlik hayatı. Ertesi gün oradaydım. Bütün gece uyuyamadım ve bu sürekli gülen atın rüyama girip tekrar beni ikna etmeye başlamasından çok korkuyordum. Ama neyse ki oyuncak burada değildi. Çiftlikte biraz dolaştıktan sonra uyudum. Gece uyandım. Evet, uyku düzenimi böyle bozmamam lazımdı ama umurumda değildi. Yemek yedim, sıkıldım. Anneannemin gün içinde bana göstereceği güzel atları hatırladım. Hatta lakaplarını ve birkaç at olduğunu hatırladım. Ahıra gittim. Sırayla her birinin yanına gidip güzel yelelerini okşadığımda kalbim neşeyle doldu. Ama nedense bir tanesi orada yoktu. Etrafıma bakmaya başladım ve sesler duydum. Rastgele at ve insan sesi karışık şekilde duyuluyordu. Ahırın uzak köşesindeki karanlık bir köşeden geldiklerini anladım. Burası filmlerdeki gibi ürkütücüydü. Muhtemelen at kötü bir şekilde kapanmıştı. Oradan atlamaya çalışırken bir yerini sıkıştırmıştı. Adını söyleyerek oraya yaklaşmaya başladım. At inlemeye devam etti. Aramızdaki mesafe çok azaldı. Neredeyse yanına gelmiştim ve sordum. Debbie, bir yerin mi acıyor? Kendini kötü mü hissediyorsun? Ve o anda karanlığın içinden alnında boynuz olan bir at çıktı ve çılgın bir sesle sordu. Neden hala benimle kalmayı kabul etmedin? Bu ne ya? Yine o. Çok korktum ve hemen kaçmaya başladım. Ve Dinkle ayağa kalktı ve neden ben hala seni bekliyorum? Koşarak kapıyı arkamdan kapattım. Birkaç kez kapıyı kırmaya çalıştı ama başaramadı. Sonra sessizlik oldu. Dikkatlice içeriden gelen sesleri dinlemeye başladım. Ama kısa bir sessizlikten sonra nasıl olsa kabul edeceksin. Paniğe kapılmıştım ve eve gidip yatmaktan başka bir şey düşünemiyordum.
Sabah akşamdan daha güvenliydi. Yine bütün gece uyuyamadım. Sabah büyükannem kahvaltı hazırladı. Herkes yemeğini bitirip dedem işine gittiğinde yanına gittim ve korkuları olup olmadığını ve bunlarla nasıl mücadele ettiğini sordum. Elbette var diye yanıtladı. Ve büyükannem ama korkular hassas bir meseledir dedi. Ya korkularına patronun kim olduğunu gösterirsin ya da ömür boyu korkularının esiri olursun. Her seferinde seni köşeye sıkıştırırlar. Hayatın boyunca korktuğun bir şey vardır. Ama aslında onu kendi gözünde büyütmüşsündür. Neyse şimdi atları besleme zamanı. Kolumu tuttu. Onları ahırdan çıkardık ve onları çimenlerde otlarken bizler de çimlerin üzerinde durduk. Atlardan birinin yanına gittim ve o yemek yerken onu okşadım. Neden atlardan korkayım ki? Korkacak ne var dedim yüzümde bir gülümsemeyle. Kendimi hemen daha iyi hissettim ve sonra şunları duydum. Hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Sadece arkadaşlığımı kabul et. Gözlerime inanamadım. Bütün bunları at geviş getirirken gözlerini gözlerimden ayırmadan yüzüme söyledi. Yine korkunç bir paniğe kapıldım ve tüm gücümle eve koştum. Büyükannem koştuğumu gördü ve hemen peşimden geldi. İçeride kollarımı göğsümde birleştirmiş ağlıyordum. Büyükannem bana sarıldı ve neyden korktuğumu sordu. Ama her şeyin sıradan bir at gibi görünen tek boynuzlu atla ilgili olduğunu söyleyemedim. Bu yüzden her şeyi basitleştirdim. Ve büyükanneme toynaklı hayvanın gözlerime bakıp ondan korkmadığımı söylemem gerektiğini söyledi. O zaman korkumu yenecektim. Bunu yapmaktan nefret ediyordum ama haklıydı. Dinkle ile bugün görüşmemiz son olacak. Gece geldi. Tüm gücümü bir yumrukla toplayarak nefret ettiğim bu ahıra gittim. Kapıyı açtım ve içindeki her şeyi incelemeye başladım. Her şey sessizdi ama o at yine orada değildi. İçeri girdim ve kapıyı arkamdan kapattım. Yavaş ama emin adımlarla bu çılgın tek boynuzlu atın çıktığı karanlık köşeye yaklaştım. E işte buraya geldin. Yani neye ihtiyacın varsa onu kabul edeceksin dedi. Giderek daha da çirkinleşerek karanlıktan çıktı. Hayır, bugün hayatından sonsuza dek ayrılacaksın Dinkle. Ama inkar etti ve ona ihtiyacım olduğunu, onsuz mutlu olamayacağımı iddia etti. Öfkeye kapıldım ve artık ondan korkmadığımı ve küçük çocuklara göre o pembe rüya ülkesine geri dönmesini haykırmaya başladım. Biraz sessizlikten sonra ortadan kayboldu ve onun yerine Debbie geri geldi. Yanıma geldi ve kendini sevdirmeye başladı. İşte tek boynuzlu attan böyle kurtuldum. Hikayem bu kadar. İsteklerinizde dikkatli olun. Daima büyüklerinizi dinleyin. Kanala abone olun, videoyu beğenin. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Benim adım Mina. Okuyorum ve çok iyi bir öğrenciyim. Davranışlarla ilgili hiçbir problemim yok. Muhtemelen anladığınız gibi aynı benim gibi olan ebeveynlere sahibim. Annem ve babam beni oldukça tutucu bir şekilde büyüttüler. Erkeklerle sık sık dışarı çıkmama izin vermediler. Her zaman yeni arkadaş edinmemi istemediler. Daha çok kimin arkadaş olacağımı onlar seçtiler ve bana her zaman hangi eylemlerin kabul edilebilir, hangilerinin kabul edilemez olduklarını hatırlattılar.
Ailenin tek çocuğuyum. Bu yüzden çılgın oyunlar icat edecek, eşek şakaları yapacak kimsem yoktu. Her gün aileme itaat etmem benim için daha kârlıydı ki her gün öyle de yaptım. Basit bir hayatım vardı. Sabah uyan, duş al, kahvaltı yap, okula git, okuldan sonra eve gel, öğlen yemeği ye, ders yap, sonra bir şeyler atıştır. Müzik kurslarına gidiyordum. Annem beni piyano kursuna gönderdi. Akşamları onun piyano çalmamı çok seviyordu. Tüm bu rutinden sonra akşamları eve gider, ailemle yemek yer, duş alır, kitap okur ve yatarım. Hafta sonları ya ailemle büyük babamı ziyarete gideriz ya da akşamları evi temizleyip yemek yaparım. Bu her yıl böylece devam etti. Sıkılmış mıydım? Bilmiyorum. Çünkü bundan başka bir hayat görmemiştim. Okuldan kızlar ilk başlarda bana gelip beni partilere davet ettiler. Ama ben her zaman reddettim. Parti kelimesini duyunca annemin yüzünü hayal eder etmez kendimi kötü hissediyordum. Arada sırada bana şimdiki çocukların ne kadar şımarık olduklarını söylüyordu. Ve örnek olarak tanıdıklarının veya kız arkadaşlarının benim yaşımdaki alkol, sigara ve başka bir şey deneyen çocuklarını gösteriyor. Onları suçlamıyordum. Sonuçta bu onların hayatı. Kendi yollarını seçiyorlar. Bir keresinde anneme bundan bahsetmiştim ve o çok sinirlendi. Hemen dedi, hayır seçimi anne baba yapmalı. Çocukların ne yapması gerektiğini biz daha iyi biliyoruz. Sen akıllı bir kızsın değil mi? Kötü erkeklerle asla arkadaş olmayacaksın değil mi? Bana öyle bir ses tonuyla sordu ki sanki tek bir cevap bekliyormuş gibi. Her zamanki gibi evet anne dedim. Annem mutlu bir şekilde gülümsedi ve bu çok hoş dedi. Yıllar geçti, sınıf arkadaşlarımın çoktan erkek arkadaşları vardı. Ama bense daha ilişki düşünmekten bile korkuyordum. Bir gün eve geldim. Annemin eski okul zamanlarından fotoğraf albümlerine baktığını gördüm. Onları daha önce hiç görmemiştim. Bakmak için yanına gittim ve fotoğrafta annemin bir partide olduğunu gördüm. Genç, neşeli ve güzeldi. Fotoğrafta elinde bir bardak gördüm ve bu fotoğrafın nereden olduğunu sordum. Annem o kadar anılarla doluydu ki bir arkadaşının doğum günü partisinden olduğunu söyledi. Biz çok gençtik, elimden geldiğince eğlendim dedi ve sonra dudağını ısırdı. Hemen konuyu anladım ve kızların beni doğum günlerine davet ettiğini söyledim. Annem çabucak fotoğrafı ellerimden kaptı ve bana kötü etkiye kapılmamamı söyledi. İçimde resmen bu adaletsizlikten dolayı fırtınalar koptu. Kendimden bunu beklemiyordum ama kelimeler o kadar hızlı çıktı ki ağzımdan onları kontrol edemedim. Bana sevdiğim bir şey kötü olduğunu söylemeye nasıl cüret edersin? Hayatım boyunca senin ve babamın istediklerini yaptım. Her gün çalıştım. Ders çalışmaktan başka eğlencem yok. Arkadaşlarım bile yok. Ve hayatında sadece bir kez bile kızlarla bir akşam geçirmek için gitmeme izin veremez misin? Bunları söylerken annemin gözleri gitgide daha da suçlu hale geldi. O anda gözlerimden yaşlar fışkırdı. Bunca zamandır ilk defa kendime üzüldüm. Ve sonunda anladım, odama çıktım ve ne olursa olsun partiye gitmeye karar verdim. Gardırobumda uygun elbisem yoktu. Bu yüzden okul üniforması giydim. Rahatsız, korkmuş ve heyecanlıydım ama bir gün bile olsa kendimi ayırmalıydım. Bu düşünce beni motive etti. Eve dönmeme izin vermedi.
Görünüşüm oradaki herkesi şok etti. Çocuklar arasında konuşmalar ve fısıltılar hemen başladı. Ama aldırmamaya çalıştım. Sınıf arkadaşım Eva hemen yanıma geldi. Orası onun eviydi. Beni arkadaşlarıyla tanıştı. Geldiğime şaşırmamıştı. Ve bu Royan, o benim uzak akrabam dedi. Ve bakışlarım uzun boylu hoş bir çocuğa dikildi. O da gözünü bile kırpmadan gözlerimin içine baktı. Eva bir bardak içki içerek oradan ayrıldı ve etrafa bakmaya devam ettim. Daha önce buraya gelmiş miydin? Tanıdık olmayan bir ses sordu. Royan arkamda duruyordu. Böylece tanıştık. İlk görüşte aşktı. Hayatımda ilk defa onun gibi bir çocuğa bile aşık olmama izin verdim. Royan'ın iyi bir ünü yoktu. Herkes ona kadın avcısı diyordu. Kızlar arasında çok popülerdi. Bu benim için ilk tutkumu körükledi. Ona deli gibi aşık oldum ve o da boş değildi. Her gün birbirimizi gördük ve bana hayatın tamamen farklı bir yönünü gösterdi. Royan araba yarışını severdi. Sık sık kumar oynardı. Bölgedeki birinin sorunlarını çözerdi. Polislerle sorunları vardı ve ayrıca içki ve sigara içiyordu. Genel olarak bana tamamen zıt bir örnekti ve belki de sevdiğim şey buydu. İlk randevum, ilk öpücüğüm, ilk dansım, ilk mini yolculuğum Royan'la oldu. Onunla geceleri mesajlaşıp sohbet etmeyi ve okula gidemeyecek kadar uykusuz kalmayı sevdim. İlişkimizden bir hafta sonra hayatımın ilk kötü notunu aldım. Tarih dersinden önemli bir sınav vardı ve ben geçemedim. Bundan bile başım dönüyordu ama hiç üzülmedim. Tam tersine yeni bir duygu hissettim. Kötü not aldığında ne hissedersin? Benim içimde bir asi uyandı ve bu çok hoşuma gitti. Neredeyse 2 aydır çıkıyoruz. Kendimi çoktan değiştirmeye başladım bile. Kahküllerimi kestim, yeni kıyafetler ve ayakkabılar aldım. Annemin şaşkınlıktan gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Ancak hiçbir şey söyleyemedi. Çünkü bir şey söylerse onu suçlayacağımı biliyordu. Çok ileri gitmişti ve bunu fark etti ama artık çok geçti. Royan onun için neler yapmaya hazır olduğumu sorduğunda bir anda her şeye hazır olduğumu söyledim. Her şey mi diye sordu. Ben de gülümsedim. Dikkatli ol bebeğim, sözlerine dikkat et, sonra seni yanlış anlayabilirim dedi. Sakince ve güldü. O akşam birlikte yürüdük. Otomobil yarışına gitmeyi teklif etti. Onunla gittim. Mekana gittiğimizde çok fazla insan vardı. Royan'a son kez intikam alması teklif edildi ve o da kabul etti. Adamlardan biriyle rekabet ediyordu. Ondan sonra somurtkan görünüyordu. Daha sonra bunların yerel bir çete olduğunu öğrendim. Ya da onun gibi bir şey. Royan ona çok para kaybetti ve geri kazanmak istedi. O adam da kabul etti. Ve erkek arkadaşım yine kaybetti. Royan öfkeliydi. Miktar az değildi. Sonunda o adam ona yaklaştı, bir anlaşma teklif etti. Geceyi kız arkadaşınla geçireceğim ve borcunu affedeceğim dedi. Royan'a dehşetle baktım. Sessizdi ve bana baktı. Hey buradan gitmiyor muyuz? Bu ne saçmalık diye sordum. Royan bana baktı ve o adama tüm borç mu diye sordu. O anda üzerime kaynar su dökülmüş gibi oldum. Ne? Ne dedin sen? Diye sordum. Royan beni kenara çekti. Ve her şey hazır olduğunu söyledin. Sadece bir gecelik, hepsi bu. Yarın yine birlikte devam ederiz dedi. Yüzüne yumruk attım ve ağladım. Adam gülümsedi. Kolum tuttu, beni arabaya götürdü. Beni şehre götürdü. Yol boyunca sessiz kaldım. Merkezde bir yere vardık. Parkta bir bankta oturmayı teklif etti. Oturdum ama sakinleşemedim. Sessiz ve sakin bir şekilde o sana layık değil. Onu uzun zamandır tanıyorum. Saygının ne demek olduğunu bilmiyor. Sınavımı geçemedi. Seni korusaydı borcunu affederdim.
Nerede yaşıyorsun, seni ben bırakacağım diye sordu. Şaşırdım ve ona sessizce baktım. Ne? Ben onun gibi bir pislik değilim dedi. Ve sonra beni eve bıraktı. O akşam annemin duygularının bazı yönlerden haklı olduğunu anladım. Sadece biraz fazla abartıyor ve beni boğuyordu. Sanırım çok geç olmadan herkese güvenme huyumu gözden geçirme zamanım geldi. Ne dersiniz? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba. Benim adım Valerie. Annemle kendim hakkında onunla ilişkimiz ve onunla ilgili ilginç bir şeyler bulduktan sonra hayatımın ne kadar değiştiğiyle ilgili anlatacak bir hikayem var. Sır ortaya çıktığında çok şaşırdım. Annem de neredeyse bayılacaktı. Neyse sırayla anlatayım, hepsini anlayacaksınız. Daha önce evimize gelmiş olsaydınız evimize bakarak nasıl yaşadığımızı hemen anlayabilirsiniz. Annem ve benim çok nezih bir evimiz var. Her zaman temiz ve düzenli, toz zerresi dahi bulamazsınız. Annem tüm okul toplantılarına katılıyor, beni her zaman topluluklara, yarışmalara kaydedip spor aktivitelerine sokuyor. Her gün derslerimi, programımı kontrol ediyor ve sık sık okul müdürüyle ilerlemem hakkında görüşüyor. Hayır, şikayet eden gençlerden değilim. Aksine okul başkanlarının bir üyesiyim. Sınıfımdaki en yüksek not ortalamasına sahibim ve sporda da nereye gidersem gideyim, yüzme, basketbol, koşu, tenis, büyük başarılar elde ettim. Evet, ben böyleyim ve ben çok yorgunum. Size gösterdiklerim akıllı bir kız olduğumu, ideal bir ailem ve sağlıklı bir ruhum olduğunu gösteriyor gibi görünebilir. Ancak olayların biraz daha karmaşık olduğunu söylesem bu sizi çok mu şaşırtır? Annemin benimle aktif olarak ilgilenmesine, ayrıca çalışmasına ve hayatımı kontrol etmek için zaman bulmasına rağmen bunun ergenlik için en iyi seçenek olduğunu söylemeyeceğim. Akranlarımın annelerle ilgisizlik ve iletişim eksikliği yaşadığını sık sık duyuyorum. Onları anlamıyorum. Bazen düşüncelerimle yalnız kalmak istiyorum ki kimse kişisel sınırlarımı aşmasın. Ama annemle yaşarken böyle bir şey imkansız. Adı Anna. Okulda çok popüler. Kolu her yere uzuyor. Avukat olarak çalışıyor. Özel bir avukat, güzel, her zaman sıkı bir takım elbise, saç stiliyle geziyor. Günlük yaşamdan çalışmaya kadar her şeyde mükemmel olmamı istiyor. En son ne zaman okul atladığımı, ödevimi yapmadığımı ya da sınıfa gitmediğimi hatırlamıyorum. Belki de bundan dolayı yoruldum. Ama anneme bunu anlatmak zayıflık göstermek anlamına gelirdi. Buna dayanamazdı. Babam da var. Neden hala ondan bahsetmediğimi mi soruyorsun? Çünkü o bizim ev hanımımız. Babam mutfakta mükemmel bir iş çıkarır. Çamaşır yıkar, evi temizler ama çalışmaz. Aniden o ve annem böyle bir sorumluluk dağılımının onlara göre daha iyi olduğunu anladılar. Bu yüzden babam sessiz sessiz sık sık ocakta yemek yapıyor. Onun hakkında söyleyebileceğim tek şey bu. Bir keresinde okulda ailemize anlatmamızı istedikleri bir ödev verdiler. Herkes mükemmel, çok nezih bir aileye sahip olduğumu biliyordu. Bu yüzden kimse dinlemek bile istemiyordu. Bu bir utançtı. Öğretmen bana en yüksek notu verdi ve ödevi sormadı bile. Sınıfın yarısının sunumunu dinlemeyi başardı ve diğerlerini de bir hafta içinde dinleyeceğine söz verdi. Ders bittiğinde öğretmene gittim ama neden bana direkt not verdiğini sordum. Annem ve genel olarak ailemizi çok iyi tanıdığını söylediği için endişelenecek bir şey yok dedi. Kendimi rahatsız hissederek sınıftan ayrıldım.
Bu iyi kız izlenimi hiç bana göre değildi. Kafama takıldı ve beni zorlamaya başladı. Beklenmedik bir şekilde kendim için bir çeşit değişiklik istediğimi anlamaya başladım. Küçük bir isyan, bir aydınlanma ve tereddüt etmeden dersten sonra en hafif tabirle sınıfımızın serserilerine gittim. Bunlar serseri bir gruptu. Çocuklar fakir ailelerde yaşıyordu ve genellikle küçük suçlar nedeniyle adalet önüne çıkıyorlardı. Aileleri toplantılara hiç gelmemişti. Çocuklarını hiç umursamıyor gibi görünüyorlardı. Hanna, ne istiyorsun mükemmel öğrenci diye sordu. Çetenin lideriydi. Bir günlüğüne sizin hayatınızı yaşamak istiyorum dedim. Çok şaşırdı ve sonra yanıma geldi. Yakınımda durdu, burnunu neredeyse burnuma dokundurarak sordu. Soruna mı ihtiyacım var? Hemen nasıl olduğunu açıklamaya çalıştım. Sadece hayatımdaki bir şeyi değiştirmek, yeni bir şey denemek istediğimi söyledim. <laughs> Mükemmel kız mükemmel olmaktan bıktı mı? Peki bundan ben ne çıkar elde edeceğim? Diye sordu ve ben de ona doğum günümden beri biriktirdiğim 50 doları verdim. Parayı hiç harcamamıştım çünkü nasıl harcayacağımı bilmiyordum. Hiç dışarıda gezmemiştim. Parayı hemen aldı ve bir 50 daha verirsen benimle bir gün geçireceğini söyledi ve ben de kabul ettim. Akşam yine buluştuk. Hanna beni hayatımda hiç bulunmadığım yerleri gezmeye davet etti. Burası onların alanıydı. Oradaki bütün gençler sokakta oturuyordu. Biri kağıt oynuyor, biri alkol içiyordu. Hepsi bana imalı bir şekilde baktı. Ama Hanna onları çabucak sakinleştirdi. O benimle dedi. Rastgele bir masaya oturdum. Aslında bir kutuydu, üzerine kağıt oynuyorlardı. Hanna neler denemek istediğim hakkında birkaç soru sordu ve ardından sigarasını bana uzattı. Bir nefes aldım ve öksürmeye başladım. Herkes güldü. Sonra deri ceketini üzerime verdi. Birkaç dakika sonra bana bir görev verdi. Hanna elime anlaşılmaz bir paket vermişti ve onu arabayla gelecek olan adama vermemi emretti. Çok endişeliydim. İçeride ne olduğunu bilmiyordum ama yine de kabul ettim. Birkaç dakika yolun kenarında durdum. Bir araba geldi. Oradan biri elini uzattı ve ona bir çanta verdim. Bana para verdiler ve geri döndüm. Hanna hemen bana fotoğraflarımı gösterdi ve artık suça bulaştığımı söyledi. Yanlış bir şey yaparsan bu fotoğraflar gün yüzüne çıkar. Ancak o zaman yasak bir ilacı sattığımı öğrendim ve kendimi rahatsız hissettim. Birkaç dakika sonra onunla başka bir bölgeye gittik. Hanna bir kişi soymamı söyledi. Bu bir kızdı. Elinde bir telefonla yürüyordu ve onu çalmamı istedi. Reddettim. Hanna fotoğraflarla tehdit etti ama yine de bunu yapamayacağımı söyledim. Ona ceketini verdim ve eve gittim. İçimde iki duygu savaşıyordu. Yasak bir şey yaptığım için mutluydum ve diğer yandan şimdi ne olacağını bilmiyordum. Ve hatta başım belaya soktuğum için pişman olmuştum. Ama her şey daha yeni başlıyordu. Eve girer girmez annem beni karşıladı. Histerikti. Ona fotoğraflarımı göndermişlerdi ve o akşam korkunç bir tartışmamız oldu. Annem bir suçta suç ortağı olduğumu öğrenmişti. Yaşamaktan sıkıldığımı, onun kontrolünden ve velayetinden bıktığımı söyledim. Ama annem dinlemek bile istemedi. Odaya koştum ve kendimi kilitledim. Sonra bilgisayarın başına oturdum ve mükemmel bir öğrenciyken bir çeteye nasıl katılacağınıza dair bilgiler bulmak için internete bakmaya başladım. İstenilen şeyler listesi çoktu ama ihtiyacım olan da buydu. Hayatımı tamamen değiştirecektim.
Ve sonra tamamen şans eseri annemin gençlik fotoğrafını gördüm. Siteyi açtım ve 20 yıl önce şehirde bir suç çetesinin olduğunu öğrendim. Sık sık yasayı ihlal etmişler, çalmışlar, sonra yerleri linç etmişler. Genel çete fotoğrafında onu tanıdım. Bu annem de aralarında duruyordu. Kalbim çarpıyordu. Fotoğrafı yazdırdım ve ona koştum. Onu görünce hemen rengi soldu. Nereden buldun? Ama sözünü kestim. Yani böyle mi? Bana gençliğin hatalarını mı düzelttiriyorsun? Benden bir robot yaptın. Gezmeme izin vermiyorsun. Arkadaş edinmeme izin vermiyorsun. Ama sen? Diye bağırdım. Annem sessizdi. Fotoğraf alıp Hannah'a koştum. Kimin soyulması gerekiyor diye sordum. Hanna gülümsedi ve bu bana ilk kurbanı gösterdi. Benden daha çok genç bir çocuktu, eve gidiyordu. Bir maske taktım. Hannah'ın ceketini giyip arkadan çocuğa yaklaştım ve çantasını kaptım. Onu geri almak istedi ama 50 metre ileride bekleyen Hannah'ın kalabalığını görerek çocuğu tehdit ettim. Kaçtı. Adrenalin içimde kaynıyordu. Ama erken sevinmiştim. Bu çocuk Şerif'in oğlu çıktı. Okulumuzda okuduğu için benim sesim ve gözlerimden tanıdı. Polisler bir anda geldi. Hepimiz karakola götürüldük. Çete elemanları buna alışkındı ama ben histerik oldum. Her şeyi mahvettiğimi fark ettim. Annem ilk aramada koşarak geldi. Kefareti yatırdı ve beni eve götürdü. İlk başta konuşmadık ama sonra babam yine de her şeyi tartışmamız konusunda ısrar etti. Masayı kurdu ve yanıma oturdu. İşte o zaman ne olduğunu anlayarak gözyaşlarına boğuldum. Genel olarak annem bana gençliğiyle ilgili her şeyi anlattı. Birçok hata yapmıştı ve beni kurtarmak istedi. Bu yüzden de avukat oldu. Ona duygularımdan bahsettim ve artık beni bu kadar sınırlamayacağına söz verdi. O zamandan beri hayatım değişti, daha kolay hale geldi. Annem artık o kadar sert davranmıyor. Çeteye gelince çeteden ayrıldım. Düşünüyorum ki onlarsız da yaşayabilirim. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.